Şimdi bu cihazın en büyük özelliği aslında güvenilir uç nokta cihazı bu cihaz. Güvenilir uç nokta cihazı ne demek? Yani herhangi bir şekilde müdahaleye karşı korumalı. Yani fiziken bu cihazı eğer kapaklarını açmaya kalkarsanız, içindeki donanıma ya da yazılıma müdahale etmeye çalışırsanız cihaz bunu algılıyor ve içerisindeki ilgili yazılımı, anahtarları silerek kullanılamaz hale geliyor. Bu da gene TS standartlarına yer alan ve TÜBİTAK tarafından ve ilgili laboratuvarlar tarafından testleri yapılan bir güvenlik mekanizması. Yani dolayısıyla bu cihazın olduğu her noktada biz kimliğimizi huzur içerisinde bu cihazlara takıp burada doğrulama gerçekleştirebiliriz. Bu cihazların içerisinde aslında nüfus işleri tarafından yetkilendirilmiş üreticilere verilen kripto çipler var. Bu çipler de aslında bizim kimlik kartımızdaki çipi okuyan, bu çiple nüfusun çipi arasında iletişimi kuran cihazlar. Dolayısıyla biz burada mesela kişisel verilerin okunması ya da buradan parmak izinin doğrulanması gibi işlemleri sadece bu cihazla yapabiliyoruz. Yani bu cihaz olmadan siz bu kartı kaybetseniz bile belki fiziksel yüzeyindeki veriler başkasının eline geçebilir. Yani o yüzden de artık fotokopik çekilmemesi lazım, taranmaması lazım. Ama hiçbir şekilde çipteki veriler bu cihazlarla yetkili olmadan okunamaz. Yani bu çiplerin en büyük özelliği KVK uyumlu olması ve sadece yetkili kurumların ilgili alanları okuması. Şimdi bu kimlik kartını bu cihaza taktığımız zaman öncelikle bu çip içerisindeki verilerle nüfustaki veriler, gene nüfusun çip kartındaki veriler birbirine kriptografik olarak doğrulayacak. Yani bu eskisindeki gibi Mernes'ten veri çekerek yapılmayacak. Şimdi kimlik kartımızı takalım. İlk olarak ilk aşamada iki çip birbirini doğrulayacak. Yani bu takılan kimlik kartındaki çip sahte mi değil mi? Bu cihazın içinde nüfusun çipi var mı yok mu? Bu veri belli olacak. Burada benim kişisel mesajım çıktı. Bu benim bu cihazın sahte olmadığını ve içerisinde gerçekten nüfusun kripto çipinin olduğunu aslında ispat ediyor. Burada çift taraflı aslında bir güvenlik mekanizması var. Artık bu kimlikteki çipin sahte olmadığını kurum biliyor. Karşındaki kurum işte hastane, noter, tapu memuru her kimse onlar doğrulamış oluyor. Hem de ben de vatandaş olarak kişisel mesajımı gördüğüm için cihazın sahte olmadığını artık anladım. Ama ikinci aşama olarak gerçekten bu kişi ben miyim? Bunun doğrulanması lazım. Tabii bu kimlik kartı kayıp, çalıntı da olabilir. Ya da bir şekilde belli aranan kişiler içinde olabilirim. Dolayısıyla bu kimlik kartının da gerçekten bir tespit edilmesi, iptal edilmiş mi, askıya alınmış mı bunun kontrol edilmesi gerekiyor. O aşamayı da geçersek bir sonraki aşamada benim parmak izimi soracak. Bu parmak izi de çipteki parmak iziyle cihaza basacağım parmak izini eşleştirecek. Yani parmak izi gene KVK uyumlu olarak hiçbir şekilde cihazda tutulmuyor, hiçbir şekilde cihazdan dışarı çıkmıyor. Tamamen çipli kartla burada bastığım parmağı eşleştirip bir sonuç üretiyor. Şimdi biz burada parmak izi kimlik doğrulamayı başlattığımız zaman İlk başta dediğim gibi çip kartındaki sertifika askıya alınmış mı, iptal edilmiş mi nüfusa sordu. Şu anda çip kartı geçerli, herhangi bir iptal yok. Benim burada parmak izlerimi gösteriyor. Bunlardan herhangi bir tanesini cihaza basmam yeterli. Eğer parmak izimle çipteki parmak izi uyuşursa artık kimlik doğrulama bitti. Mesela parmak izi olarak siz parmak izinizi basın. Bakın biyometri verisi doğrulanamadı dedi. Burada 3 kez kullanma hakkı oluyor. Gene standartlara göre. Eğer tekrar etmek istersem tekrar tekrar sorabiliyor. Bu proje bir ulusal proje olarak başlatıldı TÜBİTAK tarafından. SGK'nın sahte kimliğe karşı mücadelesi için o ihtiyaçtan doğdu. Ama daha sonrasında da genele yayılarak bu sağlık kimlik kartı yerine bütün vatandaşları ilgilendirecek vatandaşlık kimlik kartı projesine evrildi. İçişleri Bakanlığımızla yakın olarak, Nüfus Genel Müdürlüğümüzle yakın olarak çalışmalarımızı yaptık. TSE'den belgelerimizi aldık. Şu anda da tapu dairelerinde 81 ilde bu cihazlarımız kullanılıyor. Gene 300'e yakın noterliğimizde bu cihazlarımız kullanılıyor. Aynı zamanda bazı belediyeler, ziyaretçi kabul noktaları, şimdi yeni yeni sınav merkezlerinde bu cihazlar kullanılıyor. Burada amaç da aslında 80 milyon vatandaşın cebinde taşımakta olduğu çipli kartların, çiplerinin sahte olup olmadığının, cihazların kullanılarak elektronik olarak çiplerin doğrulanması ve aynı zamanda da bu çipte yer alan vatandaşa, yani kart sahibine ait parmak izinin de KVK'ya uyumlu olarak gene cihaz üzerinde doğrulanması amaçlanıyor. Sahte kimlikle yapılan birkaç örnek verecek olursak, mesela bankalarda açılabilecek, işte sahte kimlikle açılabilecek hesaplar olabilir. Noterlerde başkası adına işte şirket kurulması, o şirket üzerinden bir takım kirli işlerin çevrilmesi olabilir. Tapuda başkası adına taşınmazların el değiştirmesi olabilir. Şimdi bütün bunlar aslında belki adalete intikal ediyor ve dolayısıyla mahkemelerimizi de bir anda yoruyor. Yani olay olduktan sonra onun suçlu kim, doğru kim bunu araştırmak ayrı bir konu. Bunu en baştan önleyebilmek ayrı bir yaklaşım tarzı. Dolayısıyla biz aslında bunun en baştan engellenmesini arzu ediyoruz. Bu çipli kimlikler dağıtıldı. Artık bunların elektronik olarak doğrulanması, elektronik olarak doğrulama sistemlerinin gelişmesi. Bizim de bu konuda katkımız olabilirse ne mutlu bize. Kimlik doğrulama, kimlik tespiti gerektiren tüm kurumlarda bu kullanılabilir. Bazen biliyorsunuz hani değişik sahtecilik olayları yaşanabiliyor, üzücü olaylar. Bu olaylar bazen sadece bir vatandaşımızı belki üzebiliyor, mağdur edebiliyor. Bazen bir kurumun işte parasal kaybına sebep olabiliyor. Ama bazı sahte kimlikle yaşanan olaylar ulusal güvenliği de etkiliyor. Mesela örnek vereyim, işte bazı gene yasa dışı grupların işte bir takım hesaplar açması, banka hesapları açması, burada bazı paraları dolandırması ya da bazı işte eylemlerde sahte kimlikle çıkarılan GSM hatlarının kullanılması Burada haberleşmede gene sahte kimlikle yapılan sim kartların kullanılması gibi bunların önüne geçmesi adına burada yaşanan olaylar hem hepimizi üzüyor hem de aslında bütün ulusal güvenliğimizi tehdit ediyor. Bu anlamda da tamamen yerli, milli, ülkemiz içerisinde kullanılabilecek bir teknoloji olarak biz çipli kimliklerin kullanılmasını arzu ediyoruz. Şu anda yaklaşık 80 milyona yakın vatandaşa bu çipli kartlar dağıtıldı. Hani bizim beklentimiz her ne kadar resmi bir açıklama olmasa da bu yıl içerisinde 2024 yılı sonuna kadar çipli kartlara geçişin tamamlanması ve artık eski nüfus cüzdanlarının kullanılmaması olacak. Burada da Türkiye çipli kartları eskisi gibi işte fotokopi çekme ya da gözle kontrol yerine elektronik kimlik doğrulamaya da çok hızlı adapte olup bunu yaygınlaştırabilirse mutlaka diğer ülkelere de örnek olacaktır. Hem çevre ülkelerdeki ulusal kimlik kartlarının yapılmasında biz aktif rol oynayabiliriz. Yazılımlarımızı uyarlayarak mevcut geliştirdiğimiz cihazları Avrupa olmak üzere ya da Orta Doğu olmak üzere farklı ülkelerde konumlandırabiliriz, kullandırabiliriz. Ve bu kimliklere dayalı da pek çok yeni uygulamalar geliştirebiliriz. Dolayısıyla baktığımız zaman hem ülkemizde bu sektörün gelişmesi, farklı Ar-Ge firmalarının burada yer alması, var olan Ar-Ge firmalarının yeni ürünler yapması hem de bunu uluslararası pazarda da geliştirmek için, pazarlayabilmek için çok ciddi fırsatlar sunuyor olacaktır. Artık çipli vatandaşlık kartları sadece Türkiye'de yok. Aslında bazı Avrupa ülkeleri işte Belçika, Fransa, işte Romanya, Litvanya gibi farklı ülkelerde de çipli kimlik kartları var.